Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere karadutlu reçel yapmayı anlatacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bana anlatmakta ve yapmakta biraz yardımcı olacak. Yanımda annem var arkadaşlar. Annem de size bir kendini tanışsın.
Merhabalar, ben Gözde, Ege'nin annesiyim. Bugün Ege'ye yardımcı olmak amacıyla yanındayım.
Ee, arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi şuradan göstereyim. Ee, annem bunu daha önceden nasıl yaptığını anlatsın. Biraz uzun sürdü. O yüzden biz orayı kayda almadık arkadaşlar. Şimdi annem bundan daha önce ne yaptığını anlatsın. Buyurun.
Ee, bir paket karadut e, temizlenip yıkandıktan sonra saplarını makasla kestim. Ardından <clears throat> bir gece önce yaptım ben bunları. Dün gece yaptım. Ee, üzerine iki su bardağına yakın şeker koydum. Şeker oranı sizlerin ağız tadına bağlı tabii ki. Çok şekerli seven ya da daha az şekerli seven ona göre ayarlayabilir. Ama ben ortalama bir nokta yetmiş beş su bardağı şeker koydum. Yaklaşık bir paket, yani altı yüz gram civarında bir karaduta.
Arkadaşlar şimdi bunu biz karıştıracağız ve reçel kıvamına gelecek bu. Anneciğim bunu kaç ne kadar kaç dakika yani karıştıracağız?
Egeciğim, bunu dakika olarak bir şey söyleyemiyorum. Şöyle ki, e, şu anda zaten, e, bunun içinde hiç su yok. Biz hiç su koymadık. E, aynen öyle.
Kendi suyu.
Karadutun üstüne şekeri eklediğiniz zaman ve bir gece beklediği zaman bu şekilde suyunu salıyor zaten. E, bunun içine ben hiç su eklemiyorum.
İsteyen ekleyebilir mi?
E, tabii daha sulu seven varsa, e, su eklemesi yapabilir, ilave edebilir şu aşamada. Ama ben su ilave etmiyorum. Biraz daha ağır kıvamlı seviyorum.
Ha, arkadaşlar bir de biz buna şekerlerini demin yedirdik.
E, evet, yani sizin kamerayı çekmeye başlamadan, video çekimine başlamadan önce, e, şöyle göstereyim. Birazcık alt üst yapıp, e, şekerlerin iyice karışmasını sağladık biz. E, şimdi Ege bunu karıştırmaya başlayacak. E, fokurdayıp,
Arkadaşlar bayağı kısık derecede bu arada.
evet, bayağı fokurdayıp kıvam almaya başladınca da, e, biz kapatacağız altını. Egeciğim, altı onun galiba yanmadı. Evet, bir daha kapatıp açabilir misin? Altı yanmadı.
Tamam.
Kapat. Yok, kapat tamam. Tamamen kapat.
Tamam, kapattım.
Evet. Şimdi bir daha aç. Evet, şimdi iyice kız. İyice. Çok güzel. En kısıkta yapmanızda yarar var. Ağır ateşte pişerse daha güzel oluyor.
Ve arkadaşlar bu arada hassas olduğu için yavaş karıştırıyoruz.
Evet.
Şuradan gösteriyor zaten annem şu anda beni.
Bir de önemli de bir şey atladık söylemeyi. Ee, ben sabahleyin kalktığımda bunlar suyunu saldıktan sonra birkaç damla da limon damlattım. Limon sıktım. Bunun da nedeni, e, reçeller çabuk şekerlenip, e, kötü oluyor biliyorsunuz. O nedenle birkaç damla limon sıktığınız zaman, e, pişirmeden önce.
Peki limon yerine mesela evde portakal varsa bunun yerine portakal sıkabilir miyiz?
Yok Egeciğim, bu tip şeylerde, e, en güzeli limon.
Ha tamam.
Arkadaşlar biz bunu karıştıralım. Tekrar geri geliyoruz son aşamasında. Tekrar merhaba arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da muhteşem bir kıvama geldi arkadaşlar. Ben bunu tadacağım ama ilk önce nasıl bunu yaptığımızı bir söylemek istiyorum arkadaşlar ben. Bunu nasıl yaptık? yirmi dakika boyunca yaklaşık pişirdik arkadaşlar. Ve sonra da arkadaşlar yarım saat veya ondan fazla arkadaşlar e, bu şekilde bekliyor arkadaşlar. Şimdi ben size birazcık tatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika alayım biraz. Şuradan arkadaşlar şöyle biraz tatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıcak olduğu için tadamıyorum. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir şey oluyor. Bence deneyin. Ve arkadaşlar bir sonraki yemek videomuzda ne yapacağız? Sütlaç yapacağız arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu videoya en az beş like bekliyorum arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay arkadaşlar.